Ve aslında Allah'ın sevgisi ve rızası için insan, inanan insan iyiliği tercih eder. Yani cennet onun sonucudur.
Hı. Hocam size bir soru var. Enes Bey sormuş. Bunu ben daha önce de duymuştum. Hatta aslında eskiler söylerdi böyle şeyler. Hesap gününde uzuvlarımız konuşacak diye günah ya da sevaplarımız dile gelecek diye bir şey duydum. Ya da organlarımızın hesap sorması diye bir şey duymuştum ben de. İşte hani ayaklarına kötü baktın, çok yürüdün, çok şey yaptın, kendine dikkat etmedin, o ayaklar senden hesap soracak falan derlerdi. Böyle bir şey var mı?
Şimdi organların hesap sorması diye bir şey yok.
Hı hı.
Ama hesap günü e, insanın işte derisinin, ellerin, ayaklarının onun aleyhinde şahitlik yapacağına dair Kur'an-ı Kerim'de ifadeler var. Bu ne demektir aslında? Şöyle okunabilir. Yani insan o gün yaptığı hiçbir şey yalanlayamayacak. Yani hani eğer kendisi yalanlamaya çalışsa elleriyle yaptığı şeylerle ilgili elleri tanıklık edecek ona. Hayır, sen yaptın bunu, yani ben bu eller yaptı bunu ve elin eli kontrol eden kim?
Hı hı.
İnsanın kendisi. İnsan yapıyor bunu. Ya da insanın derisi bu anlamda diyelim ki tanıklık edecek insanın aleyhine. Zaten bakın o anda kimsenin yaptığı bir şeyi inkar etmesi, e, araya birini sokması, işte e, adam kayırması, ne bileyim e, bir tanıdığına dayanması, güvenmesi falan, böyle bürokrasi, politika ve bu şeyler yok. Herkes bireysel olarak hesaba çekilecek. Herkesin yaptığı ortaya çıkacak ve insanlar o hesaplarını karşılaştıkları zaman, o kitaplarını okudukları zaman yani şöyle bir şey diyemeyecekler. Hayır, bunu ben yapmadım. Hani film şeridi diyoruz ya sembolik olarak.
Gözünün önünden.
Zaten o anında insanın gözü önünden bütün hayatı bir şekilde geçecek ve zaten insan bunu itiraf edecek bu anlamda.
Caner Hocam çok keyifle çay içiyor demişler.
Tabii canım.
<laughs> Bitince hemen söyleyelim.
Hemen bitmek üzere olduğunu gördüler, ondan mesajı yolladılar herhalde.
<laughs> Yeniden çay yaptırmışlar, taze çay geliyormuş hocam.
Diye falan bekliyoruz. Bak ne kadar kaldığını görsünler yani şu anda ona göre.
<laughs> Bu arada e, az önce konuştuğumuz konuyla ilgili bir izleyicimiz, e, bir çayımız var şu hayatta.
İçkimiz yok, şeyimiz yok, bir çayımız var yani onlar işte yani.
<laughs> De, demiş ki dört yıl lise okudum, dört tane din öğretmeni değişti, dördü de farklı bilgiler verdi, kafamız karıştı diyen bir çocuğum var, sizi izletiyorum demiş. Ne kadar güzel e, bir biz de böyle bir şeye vesile olduysak.
Yani şimdi şöyle bir ufak şey söyleyelim bununla ilgili. Gerçekten e, donanımlı, e, kendini geliştiren, gençlerin e, inanç problemlerine çözüm üretmeye çalışan çok kıymetli din hocaları var.
Tabii ki.
Yani bu liselerde de var, üniversitelerde, ilahiyat fakültelerinde de. Yani ilahiyat fakültelerinin mutlaka daha iyileştirilmesi gereken, düzeltilmesi gereken yerleri var. Ama yani Türkiye'de yine de ilahiyatlar, bunun akademik seviyede e, dini meselelerin konuşulması, tartışılması e, olmazsa olmaz bir gereklilik. Yani ilahiyatların belki daha güçlendirilmesi, daha nitelikli hale getirilmesi, eyvallah, bununla ilgili bir problem yok. Çok kaliteli, nitelikli ilahiyat hocaları da var.
E, dolayısıyla insanlar doğru bilgiye ulaşmak istedikleri zaman doğru adrese yönelmeleri gerekir. Doğru çalışmalara yönelmeleri gerekir. Evet, bazen kafa karışıklığı olabiliyor. Birbirinden tamamen zıt, ters şeyler insanlar din olarak iddia edebilir, ortaya koyabilir ama e, dini insanın kendinin bireysel olarak öğrenmesi e, olmazsa olmaz bir gereklilik. E, herkesin din konusunda ileri sürdüğü şeylerin Allah'ın kitabına uygun olduğu oranda geçerliliği vardır. Dolayısıyla o bunu söylüyor, şu şunu söylüyor, ben neye inanacağımı şaşırıyorum diyorsa bir insan, o zaman biraz elini taşın altına koyacak, kendisi doğrudan Allah'ın kitabından anlayarak, e, okuyarak e, doğru ve yanlışın ne olduğunu kavramaya çalışacak.
Hı hı. Araştırmaya girmesi gerekecek. O kadar çok soru var ki hakikaten hangisini soracağımı şaşırdım. Ben kendi sorularımdan birini sorayım çünkü e, bu da çok fazla aslında sorulan e, sorulardan bir tanesi gayb meselesi.